Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz? Tek renk kırtasiye alışverişi yapıyoruz arkadaşlar. Ayakta uyuyor. Nasıl kırtasiye alışverişi yapacak? Hazırsanız videomuz başlasın mı? Başlamasın videomuz, biz uyumaya gidiyoruz.
Ben bunu çakayım mı?
Ama kırtasiye alışveriş dedik.
Al kırdım kırdım.
Bunu aldım.
Anne!
Kırmızı olamaz.
Anne! Ya anne!
Hayır. Ben bakabilir miyim?
Anne! Anne!
Bu ne? Bu ne? Şunu almasın. Unicorn kutusu ne ya? Yeşil seçseydim. Seçmeseydim. Pembe seçseydim. Bunu bana al. Ben, ben, sen oku, bana oku. Olur mu?
Hı. Olmaz.
Gel. Şimdi ilk önce renklere karar vermemiz lazım.
Pembe.
Pembe mi? Bir dakika dur ya, bir düşünseydik ya. Ben şöyle bir hemen kırtasiyeye bakayım ne renk çoktur. Kırtasiyede ne renk seçeyim? Kırmızı. Sen pembe, ben kırmızı.
Aa, zaten pembe kulaklık var orada.
Pembe kulaklık var, hem de çok güzel. Kırmızı benim rengim ve yılbaşı geliyor. Bence şanslıyım. Çok güzel kırmızı şeyler var.
Anne başka pembe kulaklık da var ya.
Önce bir sepet alalım. Bir tane sepet alalım mı? Gel. Şimdi senin rengin pembe, benim rengim kırmızı. Ben kendime yeni yıl şeyleri alacağım.
Anne!
O çok güzel ama o mor. O olur mu?
Hayır, pembe gibi yani.
Olur mu arkadaşlar?
Pembe gibi yani. Pembe gibi.
Bence olmaz. Arkadaşlara sor. O mor.
Pembe gibi.
Ama bak bu pembe, gel.
Ya anne.
Bak böyle bir tane pembe kulaklık var. Hem de kedili.
Anne ben sevmedim.
Ama sen şimdiden mızıkçılık yapıyorsun.
Sevmedim.
Başlar başlamaz mızıkçılık yapıyor. Bak pembe burada var. Bak. Bak bu pembe.
Bu pembe gibi değil.
Arkadaşlar moru pembe sayıyor musunuz?
Siyah. Yapma ya.
Evet, bunları abilere söylemek lazım. En son söyleriz, bunu açarlar.
Hadi. Anne.
Ne gördün? Çanta. Ya ben kendime çanta da alamam. Rengim kırmızı ama kendime göre çanta yok burada. Kendime kalemlik mi alsam?
Anne.
Makyaj çantası olsaydı keşke. Ama kırtasiyedeyiz.
Anne.
Neyse çok güzel defterler alırım.
Bak.
İnşallah kırmızı defterler vardır.
Bak.
Bu büyükler için. Gel bence bak bunlardan alabilirsin. Ana bak ne var burada?
Anne.
Senin çantanın aynısı.
Ay o mavi. O mavi.
Al diye söylemiyorum. Seninkinin aynısı. Seninki pembe. Bence bu olur. Evet, bebekler için bu. elli tane çantası var. Her alışverişe kendine çanta alıyor.
Ay, baba.
Okulda da hep aynı çantaya takıyor. Diğer çantalar evde öyle duruyor arkadaşlar.
Anne dur, anne dur.
Ya ben niye kırmızı seçtim ya? Kırmızı hiç kalemlik bile yok. Baksanıza bu da pembe. Böyle bir şey alırdım. Bunlar da pembe.
Anne beyaz seçseydim.
Artık kırmızı seçtim ve hiçbir şey yok kırmızı. Baksanıza hiç güzel kalemlik de yok.
Anne.
Kırmızı yok. <coughs> Bu ne? Bu ne? Kalem kutusu. Oha. Kalem kutusu. Aşırı güzel ama bu mor. yedi yüz T L. Bunu alamayız. Ama mor bu, mor.
Ama pembe geçiyor içinde, bilemedim. Tamam koydum. Pembe geçiyor arkadaşlar. Bir şey aldı bakın şimdi bakın. Ne bu? Pembe yara bandı. Yara bandının bile kırmızısı yok. Her şey pembe. Sanırım ben bugün bir şey alamayacağım.
Anne, bunun pembesi var.
Aa, ama her renk olmaz.
Pembesi var.
Tek renk olan şeyleri alabilirsin.
Ya.
Hayır.
Ya.
Hile yok. Hile yapmak yok.
Ya.
Hayır. O zaman ben de içinde bir tane kırmızı var diye bunu alayım Öykü. Olmaz ki. Hayır.
Ana ya ya.
E tamam, ben de kendime bunu alıyorum o zaman. Ver. İçinde kırmızı var arkadaşlar. Sadece kırmızıyı kullanabileceğim ama. Diğerlerini kullanamayacağım. Onlar Mehmet'in olur. Ver, sen de sadece pembeyi kullanabilirsin, tamam mı?
Five minutes later.
Hadi, seçemedi bir türlü. Ver.
Ben vermeyeceğim.
Ver ama ver. Vermeyecekmiş, elinde tutacakmış. Ben kendime kalem alacağım. Çünkü kırmızı olan tek şey buradaki kalemler. Şöyle bir kaleme ihtiyacım vardı. Bunu aldım. Çok güzel. Bunun için uç almam lazım ama uç kırmızı değil, alamıyorum. Sonra alırım. Başka bir gün. Bugün çünkü tek renk kırtasiye alışveriş yapıyoruz.
Anne. Anne.
Böyle bir kalem aldım.
Hah.
Bu ne? Pembe.
Açacak.
Açacak çok güzel. Kırmızısı da olsa keşke. Bu ne peki? Bu da açacak. Bu da pembe. Bu da kırmızı kalem. Kırmızı kalem bulmuş benim için. Gelin. Ya bir tanesini alacağım buradan. Çok güzel. Bu arada gerçekten kırmızı kaleme ihtiyacım vardı. Maviye de var ama mavi alamıyorum.
Anne.
Bunu alıyorum o yüzden.
Anne.
O ne? Bu ne ya? Bana kırmızı açacak bulmuş ve çok güzel bir açacak arkadaşlar. Bunu da alıyorum.
Anne ay.
Bu arada bu lazımdı. Bu kırmızı kalem ve böyle tahtaya yazılan kalemlerden bunu da aldık. Hadi gel koş koş. Yeter kalem aldığımız.
Anne bir tane
Gel. Bu da pembe. Bunu da aldık ve kalem reyonu bitti artık. Hadi kitaplara gidelim.
Anne bu. Anne.
Geldik. Çok güzel defterler var.
Anne.
İnşallah kırmızı defter vardır ya.
Anne.
Efendim aşkım.
Pembe olacak mı?
Pembe oyuncak mı? Pembeyi salabilir mi? Ama kırtasiye alışveriş dedik. Ama oyuncak günü değil bugün.
Ya.
Kırtasiye alışverişi.
Anne pembe bir şey.
Alabilir mi? Yorumlara yazın. Ay çok güzel bir defter. Keşke ben pembeyi seçseydim. Şunun güzelliğine bakın. Kalpli malpli. Çabuk bana kırmızı defter bulun. Çabuk. Vallahi küserim he.
Anne bunun, anne bunun beyazı kırmızı.
Al işte al.
Beyazı kırmızı.
Kırmızı seçersem hiç böyle güzel olmayan sade defterler çıkar.
Bunun beyazı kırmızı.
Bunu alacağım.
Beyazı kırmızı.
Bunu beğenmedim. Bunu beğenmedim. Kırmızı başka defter yok mu acaba? Değiştirirdim. Arkadaşlar bir tek şu çanta kırmızı ya.
Kırmızı defter buldum.
Ben okulu bitireli yıllar oldu. Bu bana olmaz. Gel şuradan şöyle süs dekor bir şeyler bakayım bari evime.
Anne. Anne burası.
Aha kırmızı bir şey buldum. Bunu alabilir miyim?
Anne.
Bunu alabilir miyim?
Abisi, abisi.
Evimize. Altı kırmızı.
Anne şurası pembe.
O ne ki?
Yemek kutusu.
Al kırdım kırdım.
Okul.
Bu ne? Bunun ne olduğunu bilen yoruma yazsın.
Okul yemek kutusu.
Ama bu pembe değil çok. Aldı vallahi. Çok güzel bir şey bulmuş. Bu arada ikimiz de çok hastayız. Yorumlara geçmiş olsun yazın. Öksürüğümüz bir türlü geçmedi. Nasıl geçer yorumlara yazın. Öksürüyor ya. Bu arada bu çok güzel Öykü. Aşırı şanslısın Öykü. Bu çok güzel. Ben de kendime şu kırmızı fenerden alırım o zaman. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Ben de bunu aldım. Oley! Bakın şunlar çok güzel ama alamıyorum. Çünkü sadece kırmızı. Kırmızı defter buldum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok önemli. Durun, durun. Ay sen burada dur. Durmuyor. Dur, durmuyor. Çok önemli bir defter gördüm.
Ya ben bunu uzaktan çok güzel görmüştüm ya. Ya şu defterlerin güzelliğine bakın. Ya pandalı defter var alamıyorum. Avokadolu defter var alamıyorum. Ben niye kırmızı seçtim ya? Bana güzel defter bul.
Anne, bunun beyazı kırmızı.
Bu neyli? Sade bu defter. Sade. Şuna bak, pembenin ne güzelleri var. Morun ne güzelleri var. Sarının ne güzelleri var. Mavi seçseydim. Yeşil seçseydim. Kırmızı seçmeseydim. Pembe seçseydim. Ve devam ediyoruz. Şurayı bir düzelteyim.
Anne, ben ama yani.
Efendim anneciğim. Efendim? Slime alabilirsin çünkü kırtasiye alışverişi yapıyoruz. Arkadaşlar buna hiçbir şey sığmıyor ya. Çok doldurduk. Ve defter de kırmızı yok zaten. Devam ediyoruz. Şunu almasın. Unicorn kutusu ne ya? Gelin.
Anne, bunda pembe var.
Efendim. Bakayım.
Pembe var.
Bunu alabilir mi? Pembe boya var.
Pembe var.
Bunu alabilir mi?
Pembe var.
Ama bu ne ki? Bu ne?
Boya.
Cam boyama mı? Oha, cam boyama aşırı eğlencelidir. Bunu istersen alabilirsin ama daha güzel şeyler var mı?
Ayalım, ayalım.
Bakalım mı? Bunu mu?
Anne bunun pembesi de var.
Arkadaşlar.
Hamur pembesi.
Arkadaşlar çok güzel. Bu ne? Oyun hamuru mu?
Şu beyaz pembesi var.
Bence oyun hamuru alalım.
Pembesi var.
Oyun hamuru sabunu mu?
Pembesi.
Sen seç.
Siz
<coughs> Sen seç. <coughs> İkisi de diyor. Ama kırtasiye alışverişi yapıyoruz. İkisini de alabiliriz, tamam. Bunun ikisini alıyoruz. İkisinde de pembe var ama bu arada sadece pembelerle oynayabilirsin. Diğer renkleri kaldıracaksın.
Diğer renkleri neden dolmuyor?
Başka bir gün oynarsın. Bugün sadece her şeyin pembe olmak zorunda.
Videoyu kapatınca olur.
Hayır.
Hı.
Hile yok. Hile yok. Hile yok.
Hayır.
<coughs> Hile yok.
Hayır.
Hadi devam devam hadi.
Anne. Pembe at. Pembe at. Pembe at. Pembe at pazar.
Hani?
Pembe at pazar. Pembe at pazar.
Puzzle mı? Oha, aşırı güzel.
Pembe at pazar.
Alalım mı? Pembe puzzle arkadaşlar, evde puzzle yaparız. Bugün her şeyimiz pembe olacak. Pembe oynayacağız. Pembe puzzle yapacağız. Pembe deftere yazı yazacağız.
Sen kırmızı seçtin ama.
O tabii ki ben kırmızı pembelerle oynayamayacağım. Ben kendi aldığım kırmızı çirkin defterime yazılar yazarım kırmızı kalemimle.
Ne suyu?
Soluk mu? Bence gel hikaye kitabı alalım sana.
Hayır suyu suyu.
Aa, inşallah kırmızı suluk vardır.
Aa!
Çok güzel.
Bu bu ya, bu bu okul arkadaşlarımda var.
Bu mor, bu pembe. Ya bu mor varsa onu alamazsın.
Okul arkadaşlarımda var.
Tamam, pembe seç. Gel bir dakika, pembe seçeceksin gel.
Ya pembe ben ya.
Bak bak pembe bak.
Okul arkadaşlarımda var.
Hayır, mor alamazsın. Hayır.
Anne.
Ya her şeyi geçtim. elli tane pembe var, gidip moru alıyor.
Anne.
Benim rengim kırmızı, bir tane kırmızı suluk yok.
Anne. Kabağı pembe.
Bunu alıyor Öykü, tamam. Bunu mu istiyorsun, emin misin? Bunu aldık arkadaşlar. Bana yok. Kırmızı yok. Al, Harry Potter'lı var. Ne yapayım ben Harry Potter'lıyı?
Anne.
Ben Harry Potter izliyorum ama erkek miyim ben ya?
Anne başka şey koyacağım.
Tamam hadi beyaz.
Anne.
Ne beğendin?
Ya canım.
Hayır bırakmadım o burada. Niye bırakayım bak. İçinde bak.
Hı.
Benim günahımı aldım. Bak bak bak. Bak. Bıraktım sana da aynı soruda var diye.
Anne, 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 anne.
Ay çok güzel bir kalemlik. Unicornlu kalemlik. Bugün Öykü'ye yaradı. Ben hiçbir şey alamıyorum. Çünkü erkek rengi seçmişim ya. Hiç güzel bir şey yok. Şu var ama alsam mı ya? Squid Game.
Anne, anne.
Alayım mı? Bak.
Çok güzel.
Squid Game. Bunu evimize koyarız ya. Bunu aldım. Kırmızı olan tek şey.
Anne.
Beyaz alamazsın.
Anne.
Melek var ama alamazsın.
Ya anne.
Hayır, hayır. Pembe almak zorundasın.
Çok güzel bir şey gördüm, gel. Hikaye kitabı gel. Pembe hikaye kitabı, kırmızı hikaye kitabı. Ben kendime kırmızı almak zorundayım. Ne okusam? Ben şunu okuyayım mı? Korku şeylerini severim. Kırmızı yazıyor.
Anne, anne, anne.
Alabilir miyim? Alice Harikalar Diyarında kırmızı. Allah'ım çok şükür sonunda güzel bir şey bulabildim ya. Ben bunu çok severim. Öyküye de okurum. Ben bunu aldım. Sen ne alıyorsun? Üşütük kızın günlüğü. Bu sana göre bir şey değil. Bebekler, sen, sen bebekler için bir şey al.
Ya, ya.
Bunu bana al. Ben, ben, sen oku, bana oku. Olur mu?
Hı.
Ama bu büyükler için. Evet, o olabilir sana. Sudoku yapar, öğrenir. dört yaşında, dört yaşında başlasın. Ver bakalım. Bu olur mu? Ama mor işte ya. Hep mor seçiyor. Bu da olmaz. Pembe seç.
Olmaz.
Pembe seç.
Olmaz.
Çocuk da haklı burada. Her şey yok. Gel şu arkalara bakalım, gel. Gel bir. Benle gel.
Bu bir pembe dövmüyorsun bir de.
Bence şurada bebekler için var. Bir gelir misin? Sinirlenme. Gel. Bizi kovacaklar, böyle şeyler yapma. Atıyorlar. Bu ne alaka? Büyükler için.
Anne.
Aha bak o olur. Tamam. Şunu bırakayım. Neymiş o bakayım. Bu ne? Pollyanna. Şaka yapıyorsun Pollyanna. Bunu alalım ne olur. Bunu sana alalım. Pollyanna'yı ben Öykü'ye okumak istiyorum. Bunu da aldım. Hadi gelin.
Anne.
Bunları ben istemiyorum da sana bebek şeyleri buldum. Gelir misin? Geç bir arkaya. Gelin. Asıl Öykü'yü ilgilendiren şeyler burada. Çok güzel dergiler var. Gel. Bebek dergileri. Gel. Bu arada bu doldu artık, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz sanırım. Sakın videoya like atmadan bir yere gitmeyin. Videoya like atıp kanala abone olun. Şimdi biz buradan çok güzel şeyler bulacağız.
Hayır.
Harika pembe bir şey bulduk. Midilli öyküleri. Bunu ne olur alalım. Sana öykü okurum.
Ayarlar.
Bunu alıyorum. Kesin alıyorum.
Anne.
Öyküye. Doğum günü partisi öyküye. Bu da çok güzel. Başka ne alalım? Pembe olmayan hiçbir şey alamazsın ona göre.
Bunun bir yazı.
Bak boya kitabı alalım.
Anne. Bunun şurası pembe.
Olur mu? Sor arkadaşlara.
Taşıdı.
Sayıları öğretiyor bakın.
Ama bu sefer
Bence bunu alalım. Çok güzel. Bunu alıyorum.
iki arkadaş.
Bunu da aldım. Gelin boya kitabı. Gelin gelin. Boya kitabı seç pembe. Burası beni ilgilendirmiyor zaten. O pembe alacak. Ben almayacağım. Bu ne anlatıyor? Bir şeyler anlatıyor. Pembe boyama kitabı. Bak lollü var.
Aa, onu istemiyor.
Bak lollü çok güzel. Bakayım neymiş? Sevimli boyama kitabı ve pembe. Aşırı güzel bir şey aldım. Bugün öyküye yaradı ya gerçekten. Çok şanslısın. Masal kitabı var ama mavi alamıyoruz. Ne beğendin?
Bak bu senin, senin için.
Meslek boyama ve kırmızı. Bunu da aldık. Meslek boyama.
Senin için.
Bunu ben yaparım.
Senin için.
Teşekkür ederim. Öpeceğim seni gel. Öpeceğim.
Anne bir maske Ayarlam.
Çok doldu bu. Aa, onu da alsana. Pijama maskeli Aa, alamaz. Bir dakika al dedim, alamaz. Mavi o.
Aa, ya ben bunu nereye evde yapacağım?
Alamazsın. Döküldü sepetimiz. <coughs> Bugün alamayız gerçekten. Ay bunlar döküldü.
Olmaz. Ben şu kelebeği de aldım.
Bir dakika dur. Ayarlayacağım. Şu çantayı Memoş tutsun bence. Yandık.
Anne.
Nereye geldiğimize bakın. Bir de ne diyor biliyor musunuz?
Anne burası oyuncak yeri.
Evet, oyuncak yeri. Bak, kırtasiye alışveriş yapıyoruz. Çok pahalı bir şey almak yok, tamam mı?
Anne benim. Ha?
Evet, o minicik şeyi alabiliriz ama mavi, ama kutusu pembe. Bunu alabilir mi? Göstereyim.
Abi.
Bunu alabiliyor muyuz? Kutusu pembe. Alabiliyor muyuz? Yorumlara yazın. Alıyoruz. Değil mi? Tamam. Aldık arkadaşlar. Buna hadi o zaman artık kasaya gidiyoruz. Ödeyelim. Sonra da çıkalım. Gel. Arkadaşlar pembe bir şeyler bulduk.
Anne geldi.
Şunların güzelliğine bakın. Pembe bulut. Pembe ayıcık var.
Aşırı güzel ve kasaya gittik. Tam ödeme yapıyorduk, sonra bunları gördük. Bir tane de ayıcık alacağız. Aşırı güzeller.
<laughs>
Hadi gidelim.
Five minutes later.
Arkadaşlar biz kırtasiyeden çıktık. Hatta yemek yemeye geldik ve direkt böyle oyuncaklarımızı açtık. Pembe oyuncaklarımızı. Pembe böyle boyama kitabı da var Öykü'nün. Evde de bunları boyar artık böyle. Ama pembeye boyayabilirsin. Pembe kaleminle pembeye boyayabilirsin.
No.
Diğer kalemleri kullanmak yok. Ben kullandırmayacağım.
Why?
Merak etmeyin.
Why? Why?
Hayır.
Why?
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Why?
Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Öyküyle başka ne videolar çekelim? Yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bye bye.